Selamlar. Evet, bitiremediğim hazır salçaları bu şekilde buzluk kalıbında donduruyorum ve kaç tane lazımsa o şekilde tüketiyorum. Çok rahat oluyor. Çok pratik bir yöntem. Sizlere de göstermek istedim. Çünkü nadir hazır salça kullanıyorum. Onlar da çok hızlı bozuluyor. Çok çabuk tüketemiyorum. O yüzden bu şekilde buzluk kalıplarında donduruyorum. Şimdi bunu yeni çıkardım. Arkasını suya tutacağım. Biraz kolay çıksın diye. Evet, tuttuk. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Gayet rahat çıktı. Bu şekilde tekrar, hatta yemek yapıyorum, hemen iki tanesini bu şekilde atalım. Ne kadar salça kullanırsanız o kadar atıyorsunuz. Geri kalan kısmını da dondurayım. Tabii bana bir kaşık daha lazım. Bu şekilde yerleştiriyorum. Biraz fazla geldi. Ve kullanımı çok rahat ve pratik oluyor. Kaç tane kullanmak isterseniz o kadar atıyorsunuz. Ve istediğiniz kadar derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Evet, ezanımız okunuyor. Aziz Allah diyoruz. Bu şekilde geri kalanını da donduracağım ve kullanmaya hazır hale gelecek. Tabi tekrar derin dondurucuya atacağız bunları. Oradan lazım oldukça çıkaracağız.
Evet. Normalde salçayı kendim yapmaya çalışıyorum ama tabii her zaman yetişemiyorum. O yüzden ara sıra hazır salça da alıyorum. İkisini beraber kullanıyoruz. Evet. Hazır salçanın üstüne yağ da eklesek, tuz da eklesek kenarlarından mutlaka küflenme yapıyor. O yüzden böyle çok rahat kullanıyorum. Bunları donduracağız. Tekrar saklama kabında ya da poşette neyle kullanıyorsanız onunla derin dondurucuda tekrar saklayacağız. Yapışma da yapmıyor birbirine, çok rahat oluyor. Size de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, israfa hayır. Hiçbir şeyi kazanmak kolay değil. O yüzden israf etmeyelim hiçbir şeyi. Evet, bunun bir tarafı doldu. Şu şekilde. Bunu tekrar derin dondurucumuza atıyoruz ve donduruyoruz. Evet, bu şekilde kaç tane yemeklere kullanmak isterseniz atıyorsunuz. Çok rahat oluyor. Çabuk da çözülüyor. Bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.